Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet gününün sarsıntısı çok büyük bir şeydir. Öyle ki onu göreceğiniz gün, her emzikli kadın emzirdiğini unutacak, her gebe kadın yükünü düşürecektir. İnsanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş gibi göreceksin. Ancak Allah'ın azabı çok daha şiddetlidir. İnsanlardan öyleleri vardır ki, Allah hakkında bilmeden tartışırlar ve her azgın şeytanın peşinden giderler. Oysa şeytan hakkında şöyle yazılmıştır. O kendisini dost edinen kimseyi kesinlikle saptırır ve onu alevli ateşin azabına sürükler. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra yeniden dirilme konusunda kuşkudaysanız, bilin ki biz sizi toprak, sonra nutfe, sonra alaka, sonra da şekli belirli belirsiz bir et parçasından yaratmış bulunuyoruz ki, size gücümüzü açıkça gösterelim. Ölüleri O'nun dirilttiğini, O'nun her şeye gücünün yeteceğini, kıyamet gününün geleceğini ki bunda hiçbir kuşku yoktur ve Allah'ın kabirlerde olanları dirilteceğini göstermektedir. İnsanlardan öylesi vardır ki, bilmeden, bir yol göstericisi olmadan ve aydınlatıcı bir kitabı da bulunmadan Allah hakkında tartışır. Allah yolundan saptırmak için büyüklük taslayarak tartışmayı sürdürür. Dünyada onun için aşağılanma vardır. Biz kıyamet gününde ise ona yakıcı bir azabı tattıracağız. O zaman kendisine, işte bu önceden senin iki elinin yaptığı işler yüzündendir. Çünkü Allah kullarına karşı zulmedici değildir denilecektir. İnsanlardan öylesi de vardır ki Allah'a kulluğu sınırda tutar. Öyle ki kendisine bir iyilik gelecek olsa onunla mutlu olur. Ama başına onu sınamak için bir kötülük gelecek olsa hemen dinden yüz çevirir. Bu kişi dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte apaçık kayıp budur. Allah dışında kendisine ne zarar ne yarar vermeyecek olan şeylere yakarır. İşte en büyük sapkınlık budur. O kendisine zararı yararından daha çok olana yalvarır. Ne kötü koruyucu, ne kötü arkadaştır.